Mevcut yapılanmamız Ekol Denizcilik Eğitim Kurumu doksan yedi yılından beri sektörün öğrenci ihtiyacını ve denizcilik sektörüne yetişmiş personel ihtiyacını sağlayan bir kurum. Pek tabii ki denizci olmak çok kolay değil. Sektör olarak da çok kolay bir sektör değil. Donanımlı bir eğitimimiz var. Artık sektörün en büyük ihtiyacı olan yabancı dil bilgisine sahip, teorik bilgi kadar İngilizce bilgisine de sahip denizciler. Onun için ağırlaştırılmış yabancı dil eğitimlerimiz var. İngilizce bölüm başkanlığımızda yerli eğitmenlerimiz kadar ana dili İngilizce olan yabancı hocalarımız da bulunuyor. Çünkü sadece lise mezunu, üniversiteyi kazanamamış, üniversiteyi çeşitli sebeplerle gidememiş, her ne vesileyle olursa olsun arkadaşlarımızın dil eğitimlerini karşılamak kadar bir de sektörde denizci olup da yabancı dil sınavı, Y D S sınavını artık kendine sorun olarak gören ve bu sınavı atlatmakta güçlük çeken sektördeki çalışma arkadaşlarımıza da özel eğitimler ve grup eğitimleri veriyoruz. Bunun için de İngilizce çok ağırlıklı okulumuzda. yirmi Eylül'de yeni sezonu açıyoruz. Güverte ve makine olarak sınıflarımız, kayıtlarımız da devam ediyor. Deniz zor, denizde kadın olmak daha da zor. Çok başarılı kadın denizcilerimiz var. Bizden yetişen kadın denizciler de var. Her aşamada çalışan kadınlar var. Ekol bu anlamda farklı özellikleri de olan bir okul. Aşçılık eğitiminizi aldıktan sonra bir aşçıysanız denizde aşçılık uygunluk eğitimini de alabileceğiniz tek okul Ekol. E, bunu veren kişi de bir kadın. O sebeple çalışma arkadaşlarımızın e, çoğu kadın. E, bizi en çok heyecanlandıran e, üç tarafı deniz, dört tarafı fırsat eşitliği projesi. E, bununla istedik ki sadece kıyı bölgeler değil, e, Orta Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan, Güneydoğu'dan, Türkiye'nin her tarafından e, denizci olmak isteyen, denizi tanımak isteyen ya da bir e, meslekle kariyer hayatını yönlendirmek isteyen, her şeyi bir tarafa bırakın, imkansızlıklar içinde boğuşuyor da olabilir bu genç arkadaşlarımız. Onlara imkan oluşturmak için bir burs projesi oluşturduk. Sektörde bunu yavaş yavaş anlatıyoruz ve tanıtıyoruz. Sağ olsunlar destek de veriyorlar.